Götürmüşsünüz.
Götürmüşsünüz.
<laughs> Ha.
Niye güzel yer?
Seks.
Ben geçtiğimiz aylarda
Selamlar, Beşi Bir Yerde'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Normalde kaliteli konuklarla garip konular hakkında tier listler hazırladığımız programda bu sefer e, iki kalitesiz konuğu ben ağırlıyorum.
Bize kalitesiz dendi ya.
sensin konuk öncelikle.
Ve sensin kalitesiz
Sensin konuk.
Okey.
kardeşim. Kusura bakmasın.
Bravo.
E, bugün şey yapacağız. İlk buluşmada gitmek istemeyeceğiniz yerleri konuşacağız bu üçlü olarak konuksuz bir şekilde.
Evet.
Ama e, sizin ilk buluşmada gitmek istemeyeceğiniz yerleri de yorumlara yazmanızı söylemem yönünde hem Okan hem Surhay az önce beni uyardı. <laughs> O yüzden beni mahcup etmeyin. Yorumlara deyin ki ben şuraya gitmek istemezdim. beş tane olur, üç tane olur, bir tane olur. Artık o sizin keyfinize göre.
Evet. Beş tane olsun.
E tabi bakarız, listelere bakarız.
E, sizden ricam sevgili Okan ve Surhay.
Hı.
Bu içerik boyunca bir yirmi beş dakika kız arkadaşınız yokmuş gibi.
Öyle zaten.
Yani
Çok zor ya. Mete.
Hakikaten ben yokum lan bunda içerikte. Sizin ikinizin kız arkadaşı var, siz zaten götürmüşsünüz. Neyse, devam.
<laughs> götürmüşsünüz.
Hayır, ilk date'lerinizde zaten çıkmışsınız diyor.
Götürülmüş fotoğraflar gelsin buraya.
<laughs> Kaldırmışsınız kız arkadaşlarınızı. Evet. E, diyelim ki yok öyle durumlar ya da artık meşrebinize göre hayalinizdeki ilk buluşmayı soracağım.
Evet. Hayalimdeki ilk buluşmayı yaşadım ama yokmuş gibi yapacağım şimdi.
Ne diyorum ben içerik yok diyorum. Şu romantiklikleri yapmayın diye ya.
Evet. Tamam o zaman yapmıyorum bir daha, sondu bu. Ee, hayalimdeki ilk buluşma. Ya kesinlikle ve kesinlikle böyle e, deniz kenarında cidden çayır çimen.
Ben benim <laughs> kumarım bitti az önce.
Böyle çayır çimen üzerinde tamamen tatlı bir sohbetin yaşandığı kesinlikle akşam.
Tamam.
Yani kesinlikle akşam.
Hmm.
Asla gündüz sıcak, güneşin havada olmadığı bir vakit.
Tamam. Niye sıcak diye mi?
Hem sıcak diye hem de o akşamın o böyle baş başa kalmışsın sabah altı buçuğa kadar süren o konuşma günü vardır ya.
Gün batımı şeyi mi?
Hmm.
Ha.
Mesajlaşmaya başlarsın ve sabah altıya kadar sürer. O atmosferi yaşamak istiyorum.
Çok yüzünün kusurlarını kapatmaya çalışıyormuşsun gibi duyuldu.
Hadi be. Oğlum hemen anlaşılıyor bunlar da ya.
<laughs> Böyle
Tamam.
Sen ne diyorsun?
tavuk karasında abi. Çok gözükmediğimiz.
<laughs>
Sen ne diyorsun?
Valla ben ilk buluşmada bu şey geyiği vardır ya, bira mı içilir kahve mi içilir ilk buluşmada falan.
Aha, aha.
Ben birazcık daha yemek yenir tayfayım.
Aa, ben de hiç değilim lan.
Afiyet olsun kardeşim benim.
Eyvallah.
Böyle yağlı yağlı.
O yüzden yok öyle yaldı değil de hani böyle ilk buluşmada bir de konuşma da zor olduğu için işte böyle bir sinema, tiyatro falan gibi bir etkinlik ve sonrası yemek şeklinde planlarım.
Oğlum ben şu an sizin yanınızda bile yemek yerken geriliyorum. Sessizlik oluyor ya. Üçümüz mesela yemek yiyoruz aynı anda.
Hı hı.
Hoş bir şey değil yani. Bir de ilk date'te
Evet.
Ben bayılırım.
Fine dining bir restorana gitmediniz mi hiç?
gitme ya gittik de ilk buluşmada gitmedik sanki
<laughs>
İlk buluşmada böyle yemeğe götürmek de hani şey gibi bir yandan ya seni ben bir doyurayım gibi.
ya.
Bir karnını bir doyuran.
<laughs> Bir acıkmışsındır sen ya var mı ya?
Götürmüşler bunlar gibi duyuluyor değil mi?
Niye oğlum öyle değil de direkt böyle bir güzel bir brownie falan gibi düşünmüştüm ben.
Götürmüşler gibi. Yok. Yok ya ben de zaten öyle gittim yani biz
Ha.
Yemek mi lan bu?
de öyle gittik de.
Hayır şey gibi düşünsenize şimdi böyle topçuk oluyor çikolatadan topçuk içinde kek oluyor da üstüne karamel döküyor topçuk kırılıyor içinden kek çıkıyor falan.
Şovluyorum işte. Topçuk içinden şey çıkıyor aman.
Oğlum Sen güzel yemek anlatıyorsun. Bunun ilk buluşmayla ne alakası var?
O,
E güzel bir buluşma oluyor çünkü ondan muhabbet açılıyor.
Hayır.
o yemeği sen yaptıysan çok iyi de garson yapıyor ya bütün şovu.
Vay.
Kızı almasın garson, tamam
Tamam
<laughs>
mı?
tamam.
Durup dururken.
Ben mesela bir daha biracıyım o noktada. Kahve yemek falan değil de bir şey içelim.
Bira içelim.
Ha bir içki içelim de konuş.
Canlı müzik bira mı peki?
Yok. <laughs> Hadi yara beni falan öyle, öyle bir şey.
Evet. <laughs>
<laughs> Duyu değil mi karşındakini?
<laughs> Evet.
Ben Soykan!
Gidelim. Ya bir de evet çok gürültülü oluyor genelde barlar,
<laughs>
Evet.
kafeler. Bir bira içilir ya da işte ne bileyim bir limonata da içilebilir. İlla alkol değil ama hani
Soğuk içecek.
ya evet şey şey gibi değil. Öğlen ikide buluşalım kahve içelimci ben de değilim yani.
Değilsin.
Hayır.
Yok. Yok.
Ben şu, sadece şunu eklemek istiyorum. Mekandan ziyade benim o günle alakalı akşam onda başladıysa o böyle on ikide eve dağılmalı değil. Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Sabah beşe kadar sürmeli. Böyle sohbetten,
Aynen öyle.
Ha.
muhabbetten ulan
O
On.
ya eve dağılamadık.
buluşmanın bitmemesi lazım değil
Ha.
Şimdi ne yapsak?
mi?
Evet,
Şimdi ne yapalım?
Evet.
güzel olur.
Okey. O zaman güzel şeyleri konuştuk, pozitifleri konuştuk. İlk buluşmada gitmek istemeyeceğiniz yerlerden Okan'la başlayalım hadi.
Buyur kardeşim benim.
Evet, şimdi az önce bir, e, ki açıklamalarımla biraz çelişeceğim. Ama sebebini de açıklayacağım.
Hı hı.
Formula bir.
Benim beş numaramda Aspava var.
Çok çeliştin ya.
Nedir Aspava?
Aspava nedir? Allah sağlık, para, afiyet versin, amin şeklinde
Amin.
Amin.
açılımı vardır. Abi Aspava bu e, Ankara'nın veli nimeti.
Hmm.
Yani Anıtkabir, Aspava, Atakule. Büyük üçlü.
Evet.
üç A. Triple A oyunlar çıkıyor Ankara'dan.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
E, çok fazla yemek gelir, çok fazla ikram gelir Aspava'da ve hani dikkatin çok dağılır, öyle düşündüm. Çünkü ilk buluşma birazcık daha fokusun birbirine olduğu, ben
Heh.
Hı.
kendini ifade etmen gereken, işte ben de işte YouTube yapıyorum, sen ne yapıyorsun?
Doğru.
Ha ben de bunları yapıyorum falan.
Doğru. Ben oradan kaşarlı patatese gitmeyeyim artık.
Ha sürekli şöyle
Değil mi?
Sana geleyim.
bir muhabbet olacak ya, abi bizim bir de çaylasana bizi.
Oğlum evet bir de Aspava'ya hepimiz gittik.
Aynen.
Beraber de gittik. Arkadaşlar Aspava hiç böyle ya e- elit diye bir kelime şimdi aklınızın bir köşesine koyun. Aklınızın tam öbür tarafına gidin. Yani Aspava'da herkes ensene vuruyor. Bütün garsonlar ağzına sigara sıkıştırmaya çalışıyor falan. Hiç date yeri değil ya.
Keyifli bir yer. Ki, yani kötü bir yer değil kesinlikle.
Değil.
Ama date yeri de değil.
Hani çayı var falan diye böyle çok bağırılan, çok
Date yeri değil.
Evet.
aksiyon olan bir yer ben.
Abim bize bir patates be falan diyaloğunun olduğu bir yer.
Evet, yok.
İstemezsin yani.
Katıldım. Sende ne var? Allah Allah.
Unuttum.
<laughs>
<laughs> Hemen beş numaramı açayım ben size.
Ne kadar yastık burası.
İtalya.
Aa!
İtalya'ya götürmem.
Komple.
Genel olarak komple çizmeye uzak duracaksın abi.
Neden?
Adadan uzak duracaksın. Neden? İnsan ilk başta aklına geliyor. Lan diyorsun niye İtalyan'ı götürmezsin sevgiline? Ne güzel işte Roma aşehri bilmem ne falan filan.
Evet oğlum.
Siz İtalyan erkeklerini gördünüz mü?
Ha.
Bak ben,
Ha.
Doğru.
ben hep bu, ben hep bu insanların, hani kadınların özellikle abi İtalyan erkekli, Akdeniz erkeği falan. Ama biz de Akdeniz erkeğiyiz zannediyordum.
Değil.
Değiliz.
Değiliz.
<laughs>
Biz daha Orta Doğu'ya yakınız.
Değiliz. Biz yakın zamanda Too Hot to Handle'ı izlemeye başladık Çınar'la. Oraya İtalyan erkekleri geliyor oğlum, makine gibi çocuklar. Yemin ederim benim dibim düşüyor.
<laughs>
Hani ben sevgilimden ziyade ben mi giderim gibi, ben akıl karıştırmaya gerek yok.
Çok haklısın. Çok ba- bazen ben de çok etkili oluyorum. Lan ne kadar güzel adamlar yani.
Ama diğer ülkelere çok okeysin gibi oldu. İsveç'le okey misin mesela?
İ- İtalya'nın bir ekstra bir şeyi var orada.
Tamam.
Bonusu var. İsveç'e okeyim gibi. İsveç sarışın ya.
Anladım.
Tarzı değil midir?
Sarışın sevse benle takılmaz diye düşündüm
<laughs>
<laughs>
yani.
Tamam. Sen biraz Türk'ün counter'ı gibi düşünüyorsun.
<laughs> Aynen.
Okey.
Sende ne var? Gel.
Abi biraz hüzünlü. Benim.
Hüzünlü mü?
Ben babaannemin mezarına gitmem ilk boş.
Oha!
<laughs> Hayır, bu, bu anıdan geliyor bu yazı. Ee, İngiltere'de yaşayan bir arkadaşım e, şeyden Tinder'dan galiba biriyle tanışıyor.
Ha.
Buluşuyorlar işte, ilk date'e gidecekler falan. Kız e, piknik yapalım diyor. Tamam yapalım abi. E, hazırlıyorlar sırt çantalarında böyle bir çay kahve bir şeyler. E, babaannesinin mezarına gidiyorlar kızın. Babaannesinin mezarının önünde oturuyorlar. Şeyin yanına. Lahit'in artık <laughs> yanına. Açıyor örtüsünü kız. Yemeğe başlıyorlar, sohbete başlıyorlar. Arkadaşım da soramıyor biz ne yapıyoruz <laughs> burada diye.
Oğlum.
Çünkü İngiltere'deki herhalde o mezar ya da genel olarak mezarlar çok yeşillikli, hani parka benzeyen. Orada sadece e, taşların, mezar taşlarının olduğu falan yerlermiş.
Türkiye'de belediyecilik çok ilerlemiş. Ben bu anıdan bunu anladım.
Evet. Yani benim Pierre Loti de babaannemin mezarı.
Bu ne oğlum?
<laughs> Tepeye teleferikle çıkıp yokuş yukarı falan orada bir çay kahve falan muhtemelen beni ya polise verirler ya gelmezler şikayet ederler gibi düşündüm.
Doğru.
O yüzden e, babaannemin mezarına ilk buluşmada gitmezdim.
Bir okursunuz ama gitmişken.
Ha işte onu hep aklımda o var.
Ha, o da, onda da okursak ben yine soyacağım kızdan. O yüzden
Evet.
<laughs>
Durduk yere böyle şu modda.
<laughs> o yüzden belki deneme için götürülebilir. Hemen e, Fatiha'sı ezberinde var mı diye belki.
Okuyor mu diye mi? Aynen.
<laughs>
Yoksa olur bundan. <laughs>
Ne var dört?
Ben Fatih'i severim. Dört.
Hmm.
Dört numara.
Dört numara.
Dört gerçek.
Evet.
Hı?
iki bin beş Şampiyonlar Ligi finali.
Zaman makinesiyle mi?
Peki bir şey diyeceğim.
<laughs>
Neden Champions League finali ya o?
<laughs> Şöyle değil.
O öyle kısaltılır. O öyle kısaltılır.
<laughs> Doğru. E neden abi?
Abi e, bu finali size hatırlatmak isterim. İstanbul'da oynanan Milan
Tamam. Liverpool, Milan.
Evet.
Liverpool Milan üç sıfırdan üç üç sonra
üç üç.
üç üç.
Aynen.
penaltılarla e, Liverpool'un kazandı.
Evet.
Ben o şeyde ilk date'te şimdi dediğim gibi fokusun birbirinde olması lazım.
Doğru.
Torres şey to,
Gerard.
<laughs> Gerrard.
pardon Torres demişim. Bu, e, Baroş Kewell santralı efsane Milan kadrolu şey
Oo bir de
Doğru.
final üç sıfırdan üç üç
Doğru.
sen sen bu kafayla zor date bulursun
olmuş.
Evet.
kardeşim.
<laughs> Ben zaten
Yani peki senin e, götürmek isteyeceğin bir futbol maçı var mı ilk buluşmada birini?
Evet, <laughs> doğru lan bu doğru soru
ya <laughs>
Mesela sıfır sıfır biten Lecce Cagliari maçı falan mı?
bu. Aynen. Doğru.
tabii tabii Lecce Cagliari'de.
İtalya olmaz oğlum.
Helal olsun sana. Böyle birazcık daha Hacettepe Spor bilmem ne falan
Lütfen konuştuk bunu.
Ha.
orada sohbet edebilirsin mesela yani.
Orada bir şey dönecek. Sen onu sanki şey gibi ya Net- Netflix'te bir şey var gibi
Sen makarandasın.
Tabii aynen bir öyle bir şey olabilir.
yedireceksin. Okey. Senin var mı düşman olduğun başka ülke?
Dört numara. <laughs> Şimdi evet İran geliyor. <laughs> İran'a götürmem. Dört numarada Tofaş buluşması var.
<laughs>
<laughs> Se- Sevgilini her yere götür ya. Götür gümeceğin yer mi yok değil mi?
Yok.
Binlerce yer var. Ya B M W buluşması da olmaz. Hani aşk üç harflidir B M W. Hayır. Tofaş buluşması da olmaz abi. Bilmiyorum hiç o ortamları
Ben böyle bir video
Ben
gördünüz mü?
izledim.
çok gördüm.
<laughs> Video izledim.
Hı. İzlemiştik. Hatta senin yayında bir sabah mı ne izlemiştik Twitch'te?
Olabilir.
Ben ben gitmişliğim vardır abi Sincan'da.
Sen ha sen Ankara'dasın zaten.
Ben Ankara Sincan'da gittim.
Bir de öyle midir? Sincan Tofaş'ın başkenti midir?
Menbaındasın yani.
Tabii.
Hmm.
Evet. Ya abi orada böyle yanlanıyor manlanıyor böyle arabaların yanından. Bir de orada çok tuhaf böyle bir kadınlar oluyor. Böyle arabaların yanlarına koyuyorlar. Acayip hareketlerle kaputun üstüne eğilmeli falan.
Bir şey diyeceğim.
Hani
Bence bak şimdi sen ırkçısın.
Nasıl ya?
Niye biliyor musun? Sen ırkçısın.
Ne ırkçısıyım ben acaba?
Tofaş'la İtalya Türkiye işbirliği.
Hayır.
O <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Böyle, böyle bilgim yok. Sen hızlı ve öfkeliye bayılan bir insansın.
Evet.
Orada da kadınlar garip garip duruyor.
Evet.
Orada da arabalar var. Orada da drift yapılıyor.
Doğru.
Yakılıyor tekerlekler.
Evet.
Bu araba Türk arabası olduğu zaman, o insanlar Türk olduğu zaman, Sincanlı olduğu zaman sana tukaka geliyor kardeşim.
Of doğru ya.
Aynen.
Evet.
Ben dört numara. <laughs> Ben dört numarama geçiyorum. Sinema.
Sinemaya gidersin oğlum.
Niye lan?
Çok net
Sinemaya
Niye oğlum? Çift koltuğu var, şeyi var, yiyişme yeri var.
gidersin ya. Aynen öyle.
hayvan ol hayvan. Sinemaya ilk buluşmada gitmem abi. Neden?
Neden?
Çok sıkıcı bir aktivite. Tamam mı ilk buluşma için?
Doğru.
Çünkü ilk buluşma senin karşı tarafı tanıdığın, iletişim kurman gereken bir yer.
İletişim yok.
Ben orada iki buçuk saat Infinity War izlemişim.
Hmm.
Nasıldı ya, beğendin mi?
Aynen.
Vallahi beğendim. Oo, mısır yiyelim.
Mısır.
Hiçbir şey yok. Hayatımdan kaybolan bir iki buçuk saat sinemaya
Ya da
Ama bir, bir de katalizör etkisi de yapabilir tersten.
gitmek.
Hani
ha karanlık ortam yakınsın.
Abim <laughs> ben insanlarla öpüşmeye sinemaya götürmüyorum.
ha.
<laughs> Yani bir şeyler
<laughs>
Of ya.
paylaşmak lazım ilk buluşmada. Ve bu şey değil yani. Gideceksin bir tane romantik fi- filme. Hatta mesela sanat filmine de gidilmez. Festivale de gidilmez.
Von Trier falan ama hiç gidilmez.
Evet.
Şuna değebilir belki.
Tabii.
E, devre arası diyecektim.
Bu şeylere falan gidilmez mi? Deccal, c- cin falan.
Ha, Cin Fiz falan.
Ha.
Ha böyle böyle mesela duruyoruz.
Korkarken.
Suray date'im olur musun? Ha teşekkür ederim.
Tamam. Hani.
Ee, ben korkacağım birazdan, sen benim date'im ol.
Evet.
Hay!
<laughs> Bunu yapan Dabbe'dir falan.
Bu bu kötü mü bak?
Ben efekt yapamadım.
Olmaz mı?
Ha hop el ele temas etti anında.
Abi şeyi yanlış, hep şunu kaçırıyorsunuz. Ben biriyle el ele tutuşabiliyorum başka bir yerde de öpebiliyorum.
Ama ona bir bahane değil midir bu hocam yani?
<laughs> Ben ilk değildir abi. O, ya, o, bahanedir tabii ki ama olmamalıdır diyorum.
Sen sen neden yalnız olduğunu anladın mı şimdi?
Ha. <laughs>
Sinemaya gideyim ben değil mi? <laughs>
Sen birazcık film izle.
Ben, ben sinemaya gideyim.
Üç numara.
Üç numara.
Üç numara. Bu arada sinemayla ilgili şeylerin de çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Hızlıca onu da söyleyeyim. Şimdi yeni başladı ya bu maraton şeyleri.
Evet.
Ha.
Orada çünkü on iki saat orada durduğun için mecbur muhabbet
Aa, ona gidilir.
Doğru.
edeceksin asker gibi yani.
Ona gidilir.
Ona gidilir.
O gidilir. Üç numara.
Evet.
Gönder.
Er gazinosu.
Her gazinosu mu?
Açıklamama gerek yok diye düşünüyorum.
İnşallah gitmezsiniz ya.
Erbaş da dahil mi?
<laughs> Er ve er başları. Abi ilk başta gazino gibi düşün. İlk başta club olarak düşündüm.
Ben biraz cahilim. Sen e, yirmi bir günde olsa askerlik yaptın.
<laughs> Evet.
Doğru. Biz yapmayacağız.
Ee, kadın er ya da erbaş hala yok değil mi?
Yapmadık da.
Ben görmedim. Yani belki vardır.
Benim albay kadın milli güvenlik hocam vardı ama bir seviye sonra olabiliyor değil mi o?
Harp okulundan çıkıp oluyor galiba.
Tamam.
Herhalde. Yani ben bizim alayda <laughs> yoktu en azından.
Er ve erbaş kadın yok hala. Tamam.
Ama şey abi ilk başta club diye başladım işte bu gürültü falan mevzusu dolayısıyla.
Hı hı.
Tamam.
Ondan sonra dedim ki hadi birazcık daha şey yapalım. Gazinoya da götürmezsin sonuçta dedim.
Gazinoya da götürmezsin sonuçta.
Yine aynı.
Tartışmaya açık bir cümle.
Aynı yine aynı. <laughs>
Evet.
Devam etmek isterim.
Evet, evet buyur.
Sonra da Er Gazinosu fikriyle buradan Ezgi'ye selamlar.
Evet.
Ezgi dedi ki Er Gazinosu'na götürmezsin.
Değil mi?
<laughs> Dedim ki olur.
İnşallah götürmezsin hakikaten ya.
Götürmezsin. Okey.
Üzücü yani.
Suraycığım?
Ben o zaman vurayım üçten.
üç numara.
üç numara.
Hatırlamıyorum.
TEDx.
TEDx.
Abi.
TEDx'e götürmezsin abi ilk buluşmanı.
Götürmez.
Neden götürmezsin? Ya orada işte zihnini özgürleştir bilmem ne falan. Kızın kafayı açmaya gerek yok abi. <laughs>
<laughs>
Zar zor kıstırmışım ben onu.
Kendine değer ver falan. Dün gece Suray'la TEDx videoları izliyorduk benim evde. Birbirimize baktık, bugüne kadar gerçek olmadığını düşünüyormuşuz. Yani işte kendinizi sevin, haydi zıplayın falan şakalar olur ya.
Hı hı.
Öyle zannediyorduk. Yok oğlum.
Var mı öyle konuşmalar?
Gerçek. Bütün TEDx'ler böyle.
Evet evet. Evet ya gerçekten adam o an hani böyle bir anda zihnini özgürleştirip oradan uyanmış bir Neo gibi çıkacağını falan hayal ediyor.
Hepsi.
Yani onun da kafayı açmayalım, benim de açmayalım,
Hiç gerek yok.
Hiç gerek.
bay bayılmayalım.
Şey gibi hissettim bu arada, Er Gazinosu ve TEDx'i böyle bir sayı doğrusunun biri en sağında diğeri de en solunda.
<laughs> Gerçekten öyle lan. Tofaş buluşması, TEDx, arada bir yerde Er Gazinosu var.
Abi benim üç numaram biraz eskilerden geliyor benim için. GeekCon, Geek Convention.
Doğru.
Yani e, Türkiye'de böyle büyük conventionlar yok galiba ama üniversitelerin işte Metukon, İtukon falan filan gibi birçok Kukon gibi conventionları vardı.
Yok artık. Doğru.
Geek insanların e, işte çizgi roman sever, F R P kültürüne aşina, alt kültür öğelerine, cosplay, ıvır zıvır e, şeylere aşina insanların toplandığı buluşmalar aslında bunlar. E, ben bir tane gitmiştim <laughs> lisede. E, kız arkadaşımla gitmiştim.
First date miydi?
Yok, sevgilimdi bayağı.
Okey.
Kız arkadaşımla gitmiştim. E, farklı masalarda F R P oynuyorduk. O dönemde şimdiki gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bu iki bin dokuz falan yani iki bin on. F R P'yi çok daha az kişi biliyor ve bu kişilerin çok daha fazla bir kısmı da birbirine benziyor gibi bir durumdu yani.
Evet.
Yani şu an yirmi altıya nazaran o zaman dört
Ben
Evet yani evet evet.
gibi.
bekareti korumaya gerek gidilen bir yerde kız arkadaş ihtiyacı zaten
Ya bak hem çok şimdi ben genelde işte GeekCon'a giden insan iyi biridir gibi bir şey düşünüyorum, tamam mı?
tamam.
Bence.
Evet.
Fakat çok muhabbet edemediğin insanlar olabiliyor. Bir de çok fazla da e, en azından heteroseksüel olanlar için karşı cinsle muhabbet etmeyen insanlar oluyor orada.
Ama Gibi'nin bölümünü hatırlarsan ne kadar güzel olmuşsun Ecem Şah diye de belki
Çaça ve cosplay değil
<laughs>
<laughs>
mi?
Çaça ve cosplay.
aynen.
Abi ben kız arkadaşımı bulamadım orada. Kaybet aldılar benden kız arkadaşımı. <laughs> Kız arkadaşıma herkes bir tur Dungeons and Dragons anlattı. Bir tur Pathfinder anlattı. Aldılar anime anlattılar. Öbür tarafta cosplay anlattılar.
Doğru.
Yani ben şey oldum böyle en son. Ee, arkadaşlarım yanında kusura bakma.
Şey, şey gibi bir durum. First date'ini nereye götürmezsinle beraber last date'ini nerede yapabilirsin?
Yapabilirsin gibi de bir durummuş aynı zamanda.
Evet. Artık hani zirvede bırakabilirsin ilişkiyi. O yüzden benim için son on iki yıldır da listede değil. Gidilecek yerler arasında değil.
Ben bir iki numara vurmak isterim
Anladım.
Hadi bakalım.
izninizle.
ikidir iki.
Haydi.
Ben size bir hemen iki veriyorum.
Bebek sahili mi?
Aa.
Niye? Güzel bir yer.
Ha.
Seks.
Ben geçtiğimiz aylarda Bebek sahilinde bir ilk buluşmaya denk geldim. <laughs> Yani muhtemelen ilk buluşmadır çünkü bir buluşma bu kadar şehvetli olabilir maksimum yani.
Evet.
Daha önce buluştuysan o şehveti atmışsındır.
Evet. İnsan altı aylık sevgilisiyle hadi bebek sahilinde bir seks yapalım.
<laughs>
Olmaz.
Olmaz yani.
Olmaz.
O yüzden ilk buluşmaya Bebek sahili düşünmem.
Bebek sahiline götürmezsin. Üsküdar metro çıkışına da götürme.
<laughs> O da öyle.
Ben sana söyleyeyim.
Teşekkür
<laughs>
Abi evet
ederim.
Oraya da götürme.
ya, İstanbul ne?
Yani sen çok Türkiye'de gibi çok gezdirmesen öyle alalade yerlerde.
Evet, paşalar gibi git kahveni biranı artık neyse onu iç
Git ha. Aynen.
Tamam.
ve dön.
Aynen.
Ben sana
Aspava'ya git diyeceğim de onu da istemiyorum.
Aspava'ya yine gidilir ya, Aspava'da bir şey olmaz.
E, tabii yani en azından.
kayıtsız şartsız katıldım ben sana.
Ha.
Sen ne diyorsun?
Teşekkür ederim.
Benim iki numaramı göstereyim mi?
Hadi o.
Heyecanlıyım. Ya e, hatırladım iki numaramın ne olduğunu Okan açınca. Ya bunun başka isimleri de var. Başka sıfatlarla işte bir şey saray şöyle böyle bilmem ne. Ama ay ben Kemal Kılıçdaroğlu değilim. Davayı kazanamam diye korkudan külliye yazdım.
<laughs>
Beştepe Cumhurbaşkanlığı Külliyesi.
Aynen bir şey aynen şöyle saray böyle saray. Aynen. E, o yüzden e, külliyeye götürmem. Neden götürmem? Yani diyelim ki Ankara'ya gittim ben.
Neden?
Ha.
Partnerimle belli ki. Ben Ankara'ya gidecek insan değilim normalde.
Tamam. Hayır.
Gittim.
İlk defa külliyede görüşeceksiniz.
Ha Ankaralı
Evet.
Evet.
birisi belli ki. Ben yani ilk defa orada
Belli ki.
Evet.
görüşeceğiz. Ya Ankara'da görüşeceğiz. Şimdi Cumhuriyet'in ilk aşkı neresi? İlk meclis. İlk meclise götürürüm.
Doğru.
Kardeşim ilk date'e
Doğru.
Gazi Meclis.
götürecek olsam. Oradan çıktık Aspava'ya gittik. Güzel güzel S S K'mızı yedik.
Mis.
Çıkışında Anıtkabir'e uğrar. İstiklal Marşı'yla kapatırım ben o günü.
Evet.
Güzel de gün oldu bak.
Külliye gidecek yer mi yani? Hiç Ankara'da değil. Gitmeyiz gibi düşündüm.
Gerek yok.
Gitseniz girer misiniz diye düşündüm.
Girerler. Bir kısmına girebilirler.
Girebilir miyiz gibi mi?
Aha.
Ya şey, kütüphane kısmı var.
Vardır o.
Oraya girilebiliyor ama ya şöyle bir yer.
Ya benim paramla yapılmadı mı?
<laughs> O konuyu açmıyorum.
Ha.
O şöyle bir şey abi.
Senin paranla yapıldı da.
Şunu düşünün. Bu Ankara tamamı. Sincan, işte Batıkentler bilmem ne buralar, Ümitköyler falan. Böyle bir düşün Ankara'yı.
Tamam.
Burası külliye komple, <laughs> anladın mı?
Ha, bir kısmı külliye değil mi ya?
Oha. Alan öyle anladım.
Evet.
Yani o yüzden
İl.
Çok büyük bir yer. İlk başta bu şeyler oluyor ya böyle Dubai'de falan yedi yıldızlı otel açılıyor.
o yüzden gidemeyebilirsin.
Full altın.
Hı hı.
Akıyor böyle. Boya akıyor altından falan.
Evet, büyük yani.
Evet.
İlk açıldığında ben hiç gitmedim. Fotoğraflarını gördüm. Gerçekten o kadar büyük ve altın bir yerde.
Benim şehir dışından arkadaşım geldi, böyle yan binaları var işte onun, bilmem ne bir şeyi, bilmem ne birimi falan. Onlardan birini külliyeni kendisi sandı. Öyle bir
<laughs>
<laughs> Öyle bir bina.
bina düşün. <laughs>
Anladım.
Kütüphanesi. Okey.
İyi.
Benim iki numaramda hiç siyasi bir şey yok. Prag B D S M Kafe. Ee, ben buraya yanlışlıkla su almaya girdim bir kere.
Ha bu şey kafe mi bu?
Ha vuruyorlar müşterilere.
Abi evet.
Kafe.
Tamam.
Ben buraya öğlen vaktinde daha B D S M'ler B D S M değilken gittim.
Doğru.
Ee, su aldım çıktım. Ama sonra merak ettim. İnternetten araştırdım.
<laughs>
Şöyle oluyormuş. Diyelim ki ben oraya bir ilk buluşmaya gittim. Merhaba
Tamam.
Hı hı.
merhaba buyurun oturun. Ne alırsın işte Köfte falan bilmiyorum.
Bir köfte iki kırbaç.
<laughs> Bir köfte. Abi şöyle oluyor. Siktirtme köfteni falan gibi bir yani yere vurmalı falan şeyler oluyor.
Aman.
Kötü davranma ve e, şey üzerine. King bu. Yani kötü davranma ve ufak da e, şeyler de var hani. Giderken böyle ay damlamış kızgın ya. <laughs> Hani
Ama
Zarar var mı?
yok, zarar yok.
seninki de nasıl duyuluyor biliyor musun? Sanki böyle hani bir tuvalet kullanman gerekir de ayıp olmasın diye bir su alırsın ya. Seninki de öyle duyuluyor.
<laughs> Şey gibi, suya yapmıyor musunuz kırbaç?
<laughs> Bir su alayım yine vururlar abi belki şaplak.
O zaman ben akşam yemeğe geleyim gibi.
Biraz bir mum damlataydınız diye
Aynen, en
Abi
giderim.
azından ya.
şeyler ilginç yani. Full bütün garsonlar e, lateks. Yani insanlar <laughs> yine de siyah deriler ve lateksler.
Aman. Hı hı.
E, hepsinin kırbaçları var. Hepsinin sadece de ağzı açık falan gibi.
Peki mesela özel istekle zarar veriyorlar mı acaba?
Evet.
Ya
Zarar vermiyorlar abi, yok.
Şey,
hayır hayır ben mesela diyorum ki ben bana vurulmasını
Yok.
ha,
Hayır, o çok daha pahalı bir hizmet.
istiyorum. Ha.
Hayır.
böyle Amerika'da bir kültür var ya, filtre kahve getiriyorlar, bo- boşsa dolduruyor.
Evet.
Öyle bir böyle çiş, idrar bir durum yok umarım diye tahmin.
Orada hani benim Recep'im gibi bir durum yok.
Yok.
Hayır.
E, iyi.
Hayır. Ee,
Biri dolanıyor eliyle.
<laughs>
sadece sana kötü davranılıyor. E, getireceğiz amına koyayım ne var falan oluyor. <laughs> Ayrıca da e, masana işte kırbaçla vurmacalar, korkutmacalar falan zarar yokmuş.
Date'ini oraya götürme.
E bir, bir şey söyleyeceğim.
Ben duydum.
Bir suya yapmıyorlar diyorsun.
Bir suya, bir suya yapmadılar.
<laughs>
İlk buluşmada buraya gitmek artık biz bambaşka Green'in elli tonuyuz demek yani.
Şey bile mi yok ya, siktir gidin Soykan Bey bile mi yok bir
Bir an
Yok.
suya? <laughs>
yemek yemeye gittiğin ya da işte bir kafe bir şey içmeye gittiğin bir yerde senin cinsel dürtülerine hizmet edilmesi de çok şey lan.
Evet.
Ama ha cinsel
Ama yemeğe mi gidiyorsun oraya acaba işte?
O zaman da hiç ka- yani köfteyle falan uğraştırmayın abi, dümdüz
ha ya,
O
içeriye gireyim.
ya oğlum ama orası hayır şey bir yer değil ki orası da gidiyorsun böyle etini yiyorsun, ayranını içiyorsun, ziyade olsun deyip kalkıyorsun gibi bir yer değil ki.
Beni aşağılayın yani, hava parası vereyim. <laughs>
Zaten sen oraya o tecrübeyi yaşamaya gidiyorsun.
Doğru.
Ha niye yemek yerken sana kötü davranılsın ve kırbaçlan istiyorsun? Onu da ben yargılayamam.
Var.
Onu da evet.
Meşrebine göre.
<laughs> Meşrebine göre.
Ama Prag'a gidersem deneyeceğim. Merak ettim yani.
Ya bakın Kiev'de de varmış.
Bir.
Gidilir.
Kiev'de de mi varmış?
Kiev'de de var. Daha yakın.
Kiev'de de varmış.
Tamam. Bir numara.
Oraya gidelim. Bir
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 numara.
numara.
Bir numara.
numara. Ne?
Efendim çok uzun lan o.
Okuyacağım ben şimdi. Önce bir göstereyim. Şimdi okuyorum. Özel dekorasyonlu birinci sınıf ultra lüks daire yetmiş dokuz. <laughs> Hepsi
İlan numarası var mı bunun?
hepsi büyük harf.
Büyük kiralık mı bu?
<laughs> Böyle yatağın üzerinde havlular kalp yapılmış mı?
Ne?
Yet yetmiş dokuz iyi lan.
Nevresimden
yetmiş dokuz hakikaten o. Değişmedi mi onlar ya?
Beylikdüzü'nde bu.
Ha ha.
Ha.
<laughs> Abi ben e, gerçekten de first date'imi özel dekorasyonlu birinci sınıf ultra lüks daireye götürmem.
Götürmezsin.
Götürülmemesi taraftarıyım.
Şey gibi
Ee,
Evet.
olur.
götürülmemeli diye düşünüyorum.
Date'ini götürmezsin.
Artık ayıp olur değil mi o?
O niyet çok niyet
Yani en
Yani
açıklığı.
azından buna değil de daha böyle da...
ilk bak ilk buluşmada seks yapmak ayıp değil.
Değil.
Ama seks yapmaya seni günlük kiralık daireye götürüyorum
Kesinlikle değil.
Götürüyorum. Evet.
hissiyatı çok ayıp.
Çok kötü.
Ücretli sekste bile ayıptır herhalde.
Ücretli de bile ayıp.
Yani hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Böyle bir, aynen.
Sonra adap verdi gibi oldu. Beyler ücretli de bile ayıp.
Yol göstermişim gibi olmasın.
Yani her türlü ayıp olur. Ben bak beraber biz kalacak bir yer arıyor olalım Eskişehir'de. Ben yine günlük daireye gidelim desem yine çok ayıp.
Yine evet yani insan bir şey der yani. Daha en azından yetmiş dokuzluğa gitmeyelim dersin yani.
Doğru.
Kalpten, nevresimden kalp yorucu.
Tamam.
Yok, bir de güller, yapraklar, plak.
Ben sana katıldım. Sen ne diyorsun?
Katıldım. Bir numara.
Bir numara.
Benimki de ev.
Aa.
Ama eksin evi.
Aman! Oğlum niye gidiyorsun ki zaten?
Çok saçma ama
Değil mi?
<laughs> Literal düşünsene.
Öyle.
<laughs> eksin evi.
Ne yapacaksın oğlum eksinin evinde?
Abi eski sevgiline gitmezsin tabii ki ama şöyle bir şey olabilir.
Evet.
Sen buluştun abi, tamam, otobüs durağından aldın. Nereye gidelim? Valla şurada benim bildiğim iyi bir hamburgerci var dedim. Benim de çok çişim geldi. O sırada kimin evinin önünden geçiyorsun?
Aa, şu var
<laughs>
<laughs> Diyemezsin ki benim bir arkadaşım.
mı peki? Es, es, eski sevgilinle arkadaş kalmışsın.
Hı hı.
Bana gelme dedi.
Hayır. <laughs> Hayır. Ye- bu yeni biriyle buluşuyorsun first date. Çok iyi geçti falan. İnanılmaz muhabbet. Ee, dedi ki hanımefendi de lütfen dedi şey yapalım. Haydi ya yok mu dedi ya bir gidilecek ev falan. Öpüşürüz dedi.
Tamam, okey, okey.
Ha.
Ne güzel olur dedi. Netflix and chill dedi.
Dedi.
Süper.
Ee, o sırada da e, sizin evde çok büyük bir aile toplantısı var. sekiz on kişi evin içinde ne kalacak yer var.
Olur.
Çok garip yani.
Bir kişi var arayabileceğin.
Gidilmez orada aynen. Ee, eski sevgilinin de mahallesindesin, arkadaş kalmışsın.
Gidilmez kardeşim. yetmiş dokuz liraya çöz derdini.
seksen, ben sana ilan numarasını atarım bro.
Yani sonra film falan izleriz demiştir olmasın yani.
Ya ya Aysu falan hani ne olacak ya?
Gerek yok. Yani abi zor ama kesin eminim ki aranızda bunu yaşayanlar vardır.
Bunu bunu
Bu
Vardır.
yaptıysanız yorumlara yazmayın.
mutlaka yaşanmıştır, ayıp <laughs> ama yaşanmıştır gibi ya.
Evet.
Kesin yaşam. Bu yüzde yüz yaşanmıştır abi.
Kesin değil mi yani? Biri götürmüştür bir şekilde. Bir numara.
Bir numara.
Aa, mutlu. Böyle bir sponsorumuz yok. <laughs> Seçim günü sandık başı.
Bence çok iyi etkinlik.
Müthiş.
Bence müthiş.
Geldi. Şimdi aşk bu. Date bu.
Hı.
Ne zaman geleceği belli olmaz.
Tamam. Olmaz.
Bir sürü buluşma dating app'i var.
Aynen.
Ya da bir arkadaş tavsiyesi var. Geldi seçim gününden bir gün önce. E ben...
Tabii Saadet Partisi müşahiti.
Aa, <laughs> L D P müşahiti, oy ve ötesi.
L D P müşahiti.
Ben ertesi gün sandıkta müşahitim. Gideceğim orada bekleyeceğim.
Tamam.
Doğru.
Dedi ki hanımefendi de ben de müşahitim, ben de geleceğim.
Aman.
Ben sandık başındaki halimi Göstermek istemiyorum.
Doğru.
Sen gergin müşahitlerden misindir?
Ben var ya
<laughs> O
Aynen.
mesela bir tane bak
oyu oradan alalım falan.
Aynen.
<laughs> bir tane böyle o yatılıyor gibi ama zarfın ucu da açık gibi sikerim atacağım <laughs> diye böyle eline eline vurmalı falan. <laughs> Yani ben çok gergin oluyorum çünkü ya bizim tarafa atılmadıysa o. <laughs> Onu da insan az çok anlıyor. Aura geliyor yani kırmızı mavi falan diye ge- geliyor yani.
Hissediyorsun.
Şey de oluyor abi, annemle kabine gireceğim yiyor.
Yok.
Şimdi e, anne yaşlı hürmet yok gibi bir yaklaşımı da olabilir
Ya.
Yok.
kadın. Abi hayır kardeşim.
Yok, yaşlıya hürmet yok.
Annesi de girecekse onu kim attıracağı belli.
O O, o gün çok önemli bir gün yani.
<laughs>
Ben orada girdiğim kavgalara, iki oy için çirkinleşmelerime, çirkefliklerime falan şahit olsun istemem.
Doğru.
Ee, normal hayatta böyle biri değilim.
İstemezsin.
Evet.
O yüzden seçim günü sandık başında bir first date yaşamak istemezdim yani.
Ama tam tersi bir etki de yaratabilir.
Makul.
Yani mesela Soykan diyor ki o, ha, o oyu veremezsiniz falan, bir anda ek bir destek.
Ha, sahiplenici. Aynen.
Veremezsiniz tabii siz, hayırdır ya diye gelen.
Doğru. Cumhuriyeti böyle sahiplenen beni nasıl sahiplenir?
<laughs> Allah'ım demokrasi aşkına bak.
Cumhuriyeti sahiplenen erkek tutuşu değil mi? Atatürk.
<laughs> Sandık tutuyor gibi böyle.
<laughs>
Ya yok, gurur da duyabilir. Karşılıklı böyle hani e- el sıkışıp biz böyle bir ilişkiye işte devrimci çocuklar yetiştireceğiz falan gibi bir
Hmm.
O da olabilir.
şey de olabilir de çok geliyor falan. Yani o kadar yoğun bir
Doğru. Doğru, doğru.
Evet.
ilk ilk buluşma is- istemeyebilirim.
Sizin bir, bir sonraki buluşmanız şey gibi olacak çünkü bir yere zincirleyeceksiniz gibi kendinizi.
Evet abi yani biz,
Ama
Aynen.
biz kağıt fabrikası işçilerine desteğe halaya gideceğiz falan.
Evet, evet.
Eğlenceli bir ilişki değil. Hani gü- çok yine güzel bir amaç ama eğlenceli bir ilişki değil.
Halaya gidiyorlar.
Ben arkadaşımla halaya gideyim, sevgilimle
tabii.
Gitme.
gitmeyeyim gibi de düşünüyorum.
En azından first date'te gitmeyi ver yani.
Ee, <laughs> Günlük Daire, Bebek Sahili, Er Gazinosu, iki bin beş Şampiyonlar Ligi finali ve Aspava beşlisiyle gerçekten de e, date'e gidilmeyecek yerler konusunda başarılı bir beşli oluşturduğunu düşünüyorum Okan'ın.
Güzel.
Teşekkür ediyorum.
Surhay'da e, eski sevgilinin evi, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın şatosu, TEDx, Tofaş buluşması ve İtalya var. Sende ülke var, mekan var, convention var, her şey var vallahi maşallah.
Valla.
Seninki de hiç gidilecek bir tanesi bile yok.
Bir, yirmi, yirmi üç dakikam doldu sanırım sevgilimin olmadığı.
Çok iyi bir kadro gelirse TEDx belki.
<laughs> Ee, senle bunlara gidelim mi ya?
Ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bende de e, seçim günü sandık başı, Prag B D S M Cafe, GeekCon, sinema ve babaannemin mezarı.
İta sen ne var?
Aslında Emotional Roller Coaster gibi de bir listem var benim.
Gerçekten öyle ya.
Yani mesela seçimi kazanıp oradan B D S M kafeye gidip garip keyifler yaşayıp bir tur one shot F R P döndürüp gece bir tane sanat filmi izleyip babaannemin ölüm haberiyle mezarlığa doğru gidebiliriz gibi de düşündüm.
Cenazesi var, sineması var. Gidilir.
Evet, bu bir gün olabilir
Gidebilirsiniz.
Bir gün olabilirmiş
aslında yani.
Ya da babaannenin
doğru.
Çok dolu dolu bir gün.
mezarıyla başlayan yolculuk, hani ya buluşacaktık ama babam babaannem vefat etmiş de ben de geleyim yanına başlayan yolculuk kafan dağılsın diye sinema, Geekon, B D S M ve erken seçim <laughs> sonuçlanabilir.
<laughs>
Lan kafan dağılsın diye kız erken seçim yaptırsa ya. Oğlum aşık olurum ya.
Pat, pat.
Düşünsene ya canım bak hayatım ilk buluşmada.
Aynen.
Hayatım.
Sen bak ağlama, tamam, babaannen değerli bir insandı senin için. Bir saniye. Alo. Hello.
Kim bu? Sera Kadıgil mi oğlum? Bu kim bu? <laughs>
Bilmiyorum, Amerika'yı falan arıyor böyle artık, bilmiyorum.
Kafan dağılsın.
Darbe yaptıracak galiba, <laughs> bilmiyorum.
Ha öyle.
Bizim çocuklar.
Okey. Teşekkür ediyoruz izleyen herkese. Zaten yorumlarınızı videonun başında durdurup yazmıştınız. Bundan sonraki beşi bir yerlerin birçoğunda konuklu, bazılarında da konuksuz olmak üzere.
Evet.
Ee, görüşürüz. Mete bir şey diyor musun?
Görüşürüz abi.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Bu Backstory Podcast değil. Ne bu? <clears throat> Beşi bir yerde.
Beşi bir yerde.
Peşi Pierre.
Açıyorum o zaman. üç, iki, bir.
Apuria Nuri Papaçum.
Abone ol.